Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün e, basit devre yapacağız. Malzemelerimiz e, pil, üç tane kablo, bir tane led, yakacağımız olan led, e, bunlar, bu bir tane de anahtar. Şimdi hmm, videoya başlamadan önce e, bu deneyi bir büyüğünüzle ya da bilen biriyle yapın arkadaşlar. Çünkü çok tehlikeli olabilir yanlış yaparsanız. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bir de bunu şehir elektriğiyle ve prizlerle yapmayın sakın. Çünkü çok tehlikeli, çarpılırsınız. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi ilk önce pilimizi bir kenara koyarım. L E D'in artı ucuna ilk önce bir kablo bağlıyoruz. L E D'in artı ucu da uzun olan ucu. Bakın bu ucu, daha uzun kolu. Uzun olan kolu artı demektir. Oraya bir kablo bağlıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu kabloyu da anahtara bağlıyoruz. Bakın şöyle. Şimdi vidayı da kapatıyoruz. Evet. Şimdi evet, bunu bağladık. Şimdi öteki ucuna da şu şunu bağlayalım. Bir ta, öteki anahtarı bağlamak için öteki deliğine de bir tane kablo daha bağlayacağım. Evet. Şunu şey yapalım. Evet, bağladık. Şimdi oluşan görüntümüz bu. L E D'in artı bacağına e, böyle şey kablo bağladık. L E D'imiz burada. L E D'in artı bacağına kablo bağladık. Anahtara götürdük o kabloyu, anahtardan da dışarı çıkarttık. Şimdi burada pile bağlanacak. Ama ilk önce L E D'in eksi bacağını kablo bağlamamız gerek. Yoksa çalışmaz, olmaz. Şimdi eksi bacağına da son kablomuzu bağlıyoruz. En sonunda pilimizi takıp çalıştırabiliriz.
Evet. Yaptık. Şimdi pili takarsak çalışır. Ama ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Pilin eksisi böyle düz olan taraf. Pilin artısı da böyle olan taraf. Ee, pilin pilin yanlış yani yanlış bağlarsanız kötü olur. Çalışmaz. Ee, riskli olur. Yani yanlış bağlamayın. Artı ucu buraydı. Bu anahtarlı olan kısım ledin artı ucuydu. Ledin artı ucundan kablo ile gelip anahtara bağlanıp oradan da kabloyla kabloyla pilin artı bacağına ulaşıyor. Ondan sonra da öteki yerden de eksi bacağından da çıkıyor. Şimdi değdirelim artı ucunu pile, eksi ucunu da şeye değdirdim mi e, anahtarı açıp çalıştırabiliriz. Şimdi bakın çalıştı. Ama bunu böyle elimle tutmak istemediğim için ben bir de bant yapıştıracağım. Çalışmaz şimdi. Şöyle artısına bant, artısını bantlayalım şöyle. Elimle tutmak istemediğim için böyle yaptım. Denemek isteyenler ilk önce öyle yapabilir. Evet, şimdi çalıştı. Evet, oldu. Ee, güzel bağlamanız gerekir yoksa çalışmaz. Heh. Oldu. Videomuz bu kadardı. Ee, beğenmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.